Öyle bir enflasyon e, açıkladı ki sonra işte Alaaddin Aktaş neye göre hesap yapıyor diye sepeti e, yazdı biliyorsunuz. O sepeti çok konuştuk. Oradaki fiyatlar inanılmazdı. Sonra TÜİK Başkanı'nın e, açıklamaları aynı şekilde. Keşke açıklama yapmasaydı, hiç konuşmasaydı dedirtti pek çok kişiye. Ve dolayısıyla TÜİK'e bir e, tepki var. E, TÜİK önünde de protesto gösterisi vardı.
TÜİK yöneticileri Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla rakamları indiriyorlar. Enflasyon rakamlarını yüzde iki yüzlere çıkmış enflasyon rakamlarını yüzde altmışlarda gösteriyorlar. Onun da hükümet yüzde on dokuzunu bize veriyor. Bu ne müthiş bahtiyarlık. O kadar zengin olduk ki verdikleri parayla. Artık tatillere gidebiliriz.
Emekliler Türkiye İstatistik Kurumu'nun önüne geldiler. Enflasyon sepetine tepki gösterdiler. Gelirken kendi sepetlerini getirdiler ve o sepet çürük meyve sebze dolu.
TÜİK'in marketini görmek, oradan alışveriş yapmak için buradayız.
Bir kilo domates elli altmış lira. Bir kilo salatalık kırk elli lira. Bu ülkede sekiz bin lira, on bin lira, on üç bin lira, on beş bin lira sadaka parası.
Türkiye İstatistik Kurumu önünde yükselttiler seslerini. Ellerinde dövizler, boş market poşetleri ve çürük meyve sebze sepetiyle geçinemiyoruz dediler.
Geçinemiyoruz. TÜİK'in fiyatlarıyla neler alabileceğimizi ifade etmek üzere de çürük meyve sebze e, sepetiyle geldik.
Bizim emeklilerimiz on beş lira veremiyor otobüse binmek için. Çay içemiyor. Bunların, bunların sahte rakamları yüzünden.
Deva Partisi Milletvekili Elif Esen ve partinin Ankara İl Teşkilatı emeklilerle birlikte TÜİK'e gitti. TÜİK makyajlı veri açıklıyor diyerek ellerindeki dövizlere makyaj ürünleriyle yazdılar yazılarını.
TÜİK'e bu makyaj pamuklarını ve makyaj temizleme solüsyonunu hediye edeceğiz. Yeter artık TÜİK.
Bir karpuz dört yüz beş yüz lira tutuyor ya. Ülkemizde yetişen bir şey bu ya. Yiyemiyoruz. Ben bu sene iki kere üç kere karpuz yedim. Koca sene geldi geçti.
otuz üç küsür liraya bir doktor muayenesi bugün mümkün mü Türkiye'de? Mümkün mü İrfan Bey?
otuz dört yıllık tıp doktoruyum. otuz dört liralık muayene neredeyse ben de oraya gidip TÜİK Başkanı'ndan muayene olmak istiyorum arkadaşlar.
TÜİK, doktorunu söyle biz de gidelim.
Eğer hırsız içerideyse kapı kilit tutmaz.